İstanbul'dan Vodafone Arena'dan ben Yalçın Çetin, yayında görev alan ve tüneldeyiz. Çıkış tünelinde Beşiktaşlı oyuncular taraftarının büyük coşkusuyla. Oyuncuların bu tarafını ortaya koyması durumunda taraftarın yirmi sekiz Valbuena, yirmi dokuz Tousart, yirmi yedi Korne Beşiktaş hazırlığında. Beşiktaş'a yürek topu kazanıyoruz. Bir etkili olma şansı. Cenk kaleye baktı, vurdu. İki hamlede Beşiktaş'tan. Sadece Cenk var. Orta hazırlığı. Cenk'i düşünüyor ama onu aşıyor top. Lacazette, Mitrovic araya girme çabasında. Mitrovic dokunamadı. Dönen top karambol. Falsolu. Çok boş kaldılar ama Ciyak ortaya doğru. Bir anda tehlike. Derin. Kalemizdeki büyük onun yakaladığı en net fırsat. Pasını verdi Talisca'ya. Talisca sokuldu. Kaleye baktı. Aşırtma vuruş dışında oldu. Doğru Mazic. Egale edecek. Orta geliyor bu arada Jale. Tehlike var kalemizde. Bu kez Beşiktaş'ın Avrupa Kupası maçına falsolu gönderdi. Çok tehlikeli Fabric. Bir anda evleri oyun alanına girdi. Şenol Güneş'in ortasını ceza alanı. Cenk dönemedi. İkinci hamle Atiba. Araya girdi. yirmi Oğuzhan ceza alanı içinde. Ortaya Talisca vurdu. Gol! Gol! Gol, gol, gol! Gol Allah'ım gol, bir sıfır. bir sıfır oldu yirmi yedinci dakika. Talisca attı. Beşiktaş bir, Olimpik Lyon sıfır. Şimdi uzaklaşma çabası, Cenk araya girdi ama dengesini kaybetti. Lopez ceza alanına uzak noktaya Babel yöneldi. Orta geliyor. Babel açtı. Talisca Benfica maçını hatırlayın. Son savunmamızın arkasına doğru Lacazette. Topu ağlarımızda. bir bir oldu sevgili seyirciler. Çok rahat savunmamızın arkasına gönderilen bir top. Ve Lyon seviniyor şimdi. Talisca'ya doğru müdahale. Şimdi Quaresma kaleye baktı. Kalecinin üzerine. Talisca topun üzerine geldi. Vurdu üstüne out. Etkili Tolisso bir anda kalemizde yine tehlike. Direkten dışarıya Lacazette. İkinci gole çok yaklaştılar. Dileriz sandan geriye doğru Talisca şut pozisyonu. Talisca kaleye dışarıya. Müthiş vurdu az farkla dışarıya. Daha zor bir pozisyon az önce. Jale'den pas. Kalemize tehlike var. Lacazette'in karşılıklı golleriyle bir bir. İkinci yarıda tekrar Final Four'un kapısını araladı diyebiliriz Fenerbahçe. Gökhan Ata destek verdi. Yaptı ortasını Talisca. Kafa! Top kaleye yöneldi. Adriano derinlemesine pas, Talisca alamadı. Quaresma geliyor. Barajdan döndü Talisca. Bir şut şansı ondan vurdu, dışarı attı. Müthiş şutlar çıkarıyor Talisca. Hedefini bulmadı. Eylül Gökhan Gönül topu çekti. Rakibinden sıyrıldı. Yaptı ortasını, kafa Cenk, kaleci çıkardı. Cenk'in kafası çıkarıyor Lopez. Öne geçme şansı. Ceza alana üç Beşiktaşlı yöneldi. Adriano sağ ayak yaptı ortasını. İyi nokta. Kafa gol! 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 Talisca! Talisca! Dakika elli sekiz. iki bir öne geçiyoruz. Talisca'nın golü ve Beşiktaş bir kez daha önde. Uzun bir sakatlık dönemi geçirdi. Aslında bu da bir başka açı. Diyor. üç arkadaşı içeride, orta geliyor. Ama ikinci hamlede Tolisso. Lacazette. Kalemize tehlike. Ne Fabri. Fabri, Fabri. Lacazette gerçekten çok etkili sevgili seyirciler. Fabri bekliyor. Lacazette ceza alanımızda. Tousart döndü. Doğru. Tousart. Tousart, Fabri. Top kaleye yöneldi. Çabuk döndü. Aslında bir kaleci için çok zor bir an. Savunmada yerini alıyor Tolisso üstten out. Sıyrıldı. İlk rakibi. İkincisi Quaresma. Şimdi kaleyi düşündü ama. Tekrar Quaresma. Üç oyuncu etrafında yaptı ortasını. Çok rahat. Lopez. Tolisso. Lacazette. Dönen top Fabri. Tehlike. Uzak noktada Babel var. Talisca sıyrıldı. Talisca ceza alanı içinde. Ortaya döndü. Gol mü olsun? Balbuena yaptı ortayı içeriye doğru. Bir kafa dışarıya. Valbuena'nın pası. Son anda kademede müdahale. Bek dokun. Ceza alanımıza doğru Giacobbe. Tehlike büyür. Quaresma yaptı ortasını. Uzak noktaya direkten. Hadi gol. Babel vur artık. Babel ne yaptı? Yarı finalin kapısını açtık ama Babel. Jale destek verdi Fekir. Şut şansı arıyor. Fabri. Orta geliyor. Kafa vuruşu. Son anda Fabri. Karambol anı. Çok ilginç anlar yaşandı Fabri. Üst üste iki kez bu bir. Bu iki. Tousart out.
Beşiktaş savunmasını Lyon Lacazette direkten dışarıya. Yani bu kadar rahat pozisyon buldu Olimpik Lyon. Yine derin bir oh çekiyoruz sevgili. Şut şansı. Atiba vuracak mı? Vurdu. Savunmadan sekti. Büyük heyecandan sonra tekrar birlikteyiz. Geliyor ceza alanımıza Mitrovic yakın. Kafayla indirdi. Sol kanlama Fabri yetişemedi korner. Talisca gidiyor. Kaleci yerinde değil. Talisca iyi düşündün ama keşke iyi vurabil. Şu topu da uzaklaştıralım ne olur. Kafa vuruşu Fabri. İki arkadaşı içeride. Quaresma ortaya. Gol gol mü? Hayır olmadı. İnanılmaz bir pozisyonu Talisca kaçırdı. Olağanüstü bir pozisyon daha kaçtı sevgili seyirciler. Bu ortayı bekliyor. Orta geldi ceza alanına. Atiba yükseldi. Cenk vurdu. Kaleci çıkardı. Gökhan ortaya. Kaleci dönen top. Şut. Taca gitti. Taca maalesef. Quaresma. yüz sekizinci dakikadayız. Nefesleri tuttuk. Heyecan doruk. Morel ortaya. Kalemize tehlike. Fabri. Fabri olağanüstüsün. Muhteşemsin Fabri. Fabri harikasın. Hadi bu kadar kurtarış olsun. Babel kendini göstermişti Tolgay ve bitti. Takımımız Olimpik Lyon karşısında aldı. Babel geliyor topun üzerine. Babel vurdu, gol attı. bir sıfır. Geliyor. Fekir vurdu, gol attı. Hadi Cenk. Cenk. Cenk vurdu, gol. Tam yerini alıyor. Tolisso geldi. Tolisso, Fabri uzandı, olmadı. Atiba, hadi Atiba. Direkten içeriye. Gezal geldi. Gezal o da ağlara gönderdi. üç üç. Dua eden futbol sever. Tolgay ters köşe. Tolgay ters. Teknik direktörlerinin penaltı vuruşu Fabri. Fabri uzandı, yine olmadı. Talisca. Talisca gol! Jack Olimpik Lyon'un son penaltısını. Aa, top ağlarda. Evet. Geliyor topun üzerine. Hadi Necip. Gol attı Necip. altı beş. Diakhaby geldi. Fabri olmadı yine. Yine olmadı. Tosic geldi. Tosic. Dışarı attı. Dışarı attı. Dışarı attı topu. Beşiktaş'ın umutları devam ediyor. Jale değerlendiremedi. Dönüm noktası olsun. Hadi Mitrovic. Geliyor topun üzerine Mitrovic. Gonalon geliyor. Olimpik Lyon yarı finalde. Evet, büyük bir şok yaşıyoruz. Bir kazanan olacak.